Dünyanın en meşhur tatil yeri Hawaii'de beleşe bir gün geçiriyoruz Part bir. Kargalar kakitosunu kemirmeden kalktım, giyindim. Aç ayı oynamaz deyip kahvaltıya iniyorum. Çünkü yoga yapacağım. Kahvaltı saati bitmiş olacak. Kahvaltı globalistler için bedava. O yüzden lounge ana baba günü maşallah. Ekmeğimi kızarmaya bırakırken somon, kapari, peynir neyim alıyorum. Ondan sonra sıkışan ekmeğimi çıkarttıktan sonra kahvemi de alıp Waikiki Beach manzaralı yerime geçiyorum. Kahvaltıdan hemen sonra bedavaya yoga var. Hemen ismimi yazıp matımı alıp geçiyorum. Manzaraya bakmaktan da kendimi alamıyorum.
Go ahead and bring your palms to your heart center. Release your legs. Shake it off. Namaste.
Namaste. Yogadan sonra havluları kapıp mamasını bitiren kocam beyi alıp dünyanın en meşhur plajına gidiyoruz. Ben kitap okudum, uyudum, yüzerken sörfçüler tarafından ezilmedim. Yıkılmadım, ayaktayım. Sonra saç baş havluları teknolojik bir şekilde yeniden bırakıyoruz ve yine mama vakti. Yine bedava, aslında otelde bedava, sormayın, uzun hikaye. Salata, enfes bir gnocchi ve çorba. Yine fazla kaçırdım.